Kaydımı tekrar aldım çocuklar. Utku sıfıra eksi bir. Orta noktası sıfır eksi bir mi çıkıyor Utku? Kök altmış sekiz. Bakalım bir ben ne bulacağım? Kök altmış sekizde haklısın. Kaan da eksi bire iki diyor orta noktası. O da farklı bir şey bulmuş. Bakalım bir. Şimdi çocuklar burada bir kıllık var. Onu bir söyleyeyim size. A B üssünün uzunluğunu soruyor. İyi de zaten bu A B ile aynıdır ki. Çünkü siz ne yapıyorsunuz? Siz şunu alıyorsunuz. Saat yönünde değil mi? Pozitif yönde. Şu tarafa doğru doksan derece döndürüyorsunuz. Nereye gittiğini bilmiyorum bu arada. Bunu döndürürken uzunluğunda değişme olmaz ki. Yani dolayısıyla A B üssünün uzunluğu A B'nin uzunluğu nedir? Aynıdır. Peki biz iki nokta arasındaki uzaklık formülünü nasıl biliyorduk? Karekök içerisinde apsisler farkının karesi dört artı ordinatlar farkının karesi altmış dörtten kök altmış sekiz. Birinci cevabı kök altmış sekiz. Zaten onun için de ne bir çizim yapmanıza gerek var ne de başka bir şeye gerek var. Uzunluklar aynı çünkü. Ama öbürü için çizim yapacağım. Yalnız diyeceksin ki hocam A noktasına göre çevireceksin. Al çeviriyorum. Bak bu tarafa doğru böyle çevireceğim. Ve doksan derece. Peki nereye geldiğini biliyor muyum? Hayır. Belki birinci bölgede kalıyor. Belki y ekseni üzerinde. Belki ikinci bölgede. Belki daha da çevirerek x, belki de üçüncü bölge. Bilmiyorum. Üçüncü bölge olmaz da. Ben rastgele bir çizim yaptım çocuklar. Şöyle bir çizim yaptım. B üssü burada dedim. Uyduruyorum yalnız. Bir daha söylüyorum. Ben B üssünün burada olduğunu bilmiyorum. Ee, çevirdim ve şurası kaç dereceymiş? doksan dereceymiş. doksan derece çevir diyor. Pozitif yönde doksan derece çevirdim. Tamam, buna itirazınız yok. Dedin ki hocam A'nın koordinatını biliyorsun. B üssünün koordinatını bulabilir misin? Deniyorum çocuklar bulmayı. Ben bir sürü tiklik gördüğüm zaman, Kubilay hocanız da bunu defalarca söylemiş. Hep alfa beta yaparız. Hadi yapalım. Durun. Mavim var mı? Var. Şuraya ben alfa dedim. Şuraya ben beta dedim. Alfa beta doksan. Şuraya alfa dedim. Şuraya da beta dedim. Bir kere bunlar eş üçgenler. Neden eş üçgenler? doksanların karşıları birbirlerine eşit. Peki şu uzunluğun iki olduğunu biliyor muyum? Evet. dörtten altıya iki. Şu uzunluğun altı eksi ikiden sekiz olduğunu biliyorum. O zaman alfanın karşısı iki ise buradaki alfanın karşısı iki, beta'nın karşısı sekiz ise buradaki beta'nın karşısı sekiz. Buna itirazınız yok sanırım. Hatta bir şey daha biliyorum. Şu uzunluk dört olduğunu biliyorum. Burası dört ise o zaman burası dörttür. Değil mi? sekiz olması için. Dolayısıyla B üssünün apsisinin eksi dört olduğu belli. İtiraz var mı bu konuda? Yok. Gelelim ordinatına. Aa, benim çizimim yanlış olmuş. Niye? Şurası iki birim değil miydi? E burası da iki birim çıktı. Nasıl oldu bu iş? Burası iki birimse burası nasıl iki birim oluyor? Ben yanlış çizmişim. O zaman bu B üssü nerede çocuklar? X ekseni üzerindeymiş. Bir daha söylüyorum. Şurası iki birimken ben buna da iki dedim. Demek ki çizimim yanlış. Bu B üssü nerede olacak? X ekseni üzerinde bir yerde olacak ki o uzaklığınız da iki birim olsun, değil mi? Yani B üssü eksi dörde sıfır olmalı.
Çocuklar ne yaptığımı anlayabildiniz mi? Neden oranın x eksen üzerinde olması gerektiğini anladınız mı? Şu uzunluğunuz iki birim, bu uzunluğunuz da iki birimse böyle bir üçgen olamaz zaten. O yüzden şu çizimim yanlış. Demek ki burası x eksen üzerindeymiş. B üssü şu uzunluk iki, bu uzunluğun iki olması için B üssünün x eksen üzerinde olması gerekiyor. Demek ki B üssü eksi dörde sıfırmış. A'nın ve B'nin orta noktasını bulmaya gelirken de gelirsek de eğer toplamlarının yarısından sıfıra eksi bir. Utku doğru bulmuşsun. sıfır eksi bir de orta noktamız. Var mı anlaşılmayan bir yer çocuklar? Güzel soru değil mi? Evet, kendim yazıyorum, kendim çözüyorum, kendim güzel deyip takdir ediyorum. Oo, fonksiyonlarda öteleme. Bu ne demek ya? İyi, noktada ötelemeyi rahat rahat yapıyorduk. Peki fonksiyonlarda ötelemeyi nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Konuşalım. Aslında biz bunu daha evvel bir soruda yapmıştık ama bir daha yapalım. Şu fonksiyonu ötelemek. Mesela fx artı iki a diyeyim. Fx artı a şeklinde, a'yı da bu arada pozitif reel sayı diye yazayım da yanlış olmasın. Fx artı a demek ne demek biliyor musunuz çocuklar? Y ekseni üzerinde a birim yukarı almak demek. A birim yukarı taşı. Kime? F'i tabii ki. Tamam mı? A birim yukarı taşıyorsunuz. Fx'i grafiği artı a, pozitif reel sayı bu. Artı a birim grafiği olduğu gibi yukarı taşıyacaksınız. Peki fx eksi a dersem eğer bu ne demek? A birim aşağı. Aşağı ötele daha doğrusu. Ötele. Var mı burada mantığınıza yatmayan bir şey? Yok. Peki ben bunu fx artı a ya da fx eksi a şeklinde yazarsam ne oluyor? Hadi tahmin edin. Fx artı a şeklinde yazarsam bu nereye öteleme? X eksen üzerinde. Peki nereye öteleme? A birim nereye öteleme? Sola. Sağa değil. Sola. Oo, çok şaşırdık. Bu hoca ne diyor? Derseniz eğer az sonra soruda anlatacağım. X eksi a, bu da a birim sağ çocuklar. Şimdi birazdan sebebini söyleyeceğim. Tamam mı? X artı a, a birim sola. Bak artı a, artı a ekleme yapmış. Siz dediniz ki aa ekleme yaptı, niye sağa gitmedi de sola gitti? Ya da burada çıkartma yaptı, niye sola gitmedi de sağa gitti? Derseniz az sonra örnekte göstereceğim. Tamam mıdır bu? A birim sol, A birim sağ. Artı iken sol, eksi iken sağ çocuklar. Bakın bunlarda ters bir ilişki var. Sebebini de biraz sonra anlayacaksınız. Az sonra soruda anlayacaksınız. Tamam mıdır bu? Hemen soruya geçiyorum. Buyurun. Adam ne yap diyor şimdi bana? Ya, tahta olsaydı silecektim. Şimdi silemeyeceğime göre iki çizim yapmam gerekecek. Çocuklar şuraya grafiğin aynısını bir daha çizeyim mi? Şöyle çizeyim bu sefer. Beydi beydi güzel çizdim.
Bu fx'im, bu dört, bu üç, bu da eksi üç mü? Heh. Şimdi ne yap diyor? Fx'i şimdi ilki için bir bunu çiz diyor, bir de bunu çiz demiş. İlki için çocuklar iki birim eksi iki demiş. Yani fx'in eksi iki. Bu ne demek? Y değerlerini iki birim aşağıya al demek. Bunu iki birim aşağıya alırsam ben eğer, bak şimdi muhteşem çizimimi göreceksiniz. Oo, vallahi süper çizdim. Gurur duyun benimle. iki birim aşağıya aldığım için burası üçgen, burası ne olacak çocuklar? bir olacak. iki birim aşağıya aldığım için burası dörde sıfır normalde ama şimdi ne olacak? dörde eksi iki olacak. Sadece iki birim aşağıya grafiği olduğu gibi taşıdım. Ve bu neyin grafiği oldu? Fx eksi ikinin grafiği oldu. Var mı sıkıntı? Evet Artun, dediğin doğru. Yazdığın doğru. Bunda sıkıntı var mı? Yok. Peki gelelim buna şimdi şuna. Şimdi benim yazdığıma göre x eksi iki ya. Bunun iki birim ne tarafa doğru gitmesi lazım? Sağa gitmesi lazım benim yazdığıma göre. Ben bir taşıyacağım. Sonra o nereden geliyor onu söyleyeceğim. iki birim sağa taşıdığıma göre grafiğimin şöyle mi olması lazım? iki birim olduğu için burası altı, iki birim olduğu için burasının eksi bir olması lazım. Doğru mu? Ve şu neyin grafiği oldu? Fx eksi ikinin. Neden? Hemen söylüyorum nedenini. Normalde şurası dörde sıfır değil mi? Yani f dört eşittir sıfır. Peki burada dört gelebilmesi için sizin x yerine ne yazmanız lazım çocuklar? altı yazmanız lazım. Neden şimdi iki birim bu tarafa ötelemem gerektiğini anladınız değil mi? Sizin bu değeri f dörde tekrar yakalayabilmeniz için x değerini arttırmanız lazım. Burası küçüldüğü için x'i arttırmanız lazım. O yüzden sağa öteliyorum. Dediğimi anlayabildi mi herkes? Aa, şaşırma efektleri gelmeye başladı. Evet. Var mı sıkıntı anlamadığımız bir yer? Yok mu? Yok mu? Yok. Peki. Devam ediyorum. Oo, sınavlık soru. Yaz, çiz, çöz. Bekliyorum. Hem yaz hem yazma, şekli çiz, verileni yapmaya çalışın. Bekliyorum çocuklar. Hadi bu sefer pause yap.